Selamun aleyküm arkadaşlar. Merhabalar canlar. Arkadaşlar, evet, cuma günü ama e, isme özel dökülecek söylemiştim canlarım. Nasip kısmet için. Evet canlarım, ismini okuduğum kişiler niyet etsin ve izlesin. E, Allah nasip ederse hani yavaş yavaş başlayalım kurşunuma. E, kurşunum oluşurken canlarım ben yavaşça isimlerinizi saymak istiyorum. E, evet. Özlem, Murat, Emel, Dudu, Ayşe, Elif, Şevval, Ahmet, Gülendam, Kübra, Sema, Sümeyye, Muhammed, Burak, Ömer, Faruk, Mesut, Sarıkaya, Mergül, Cennet, Ömür, Hakime, İsmigül, Tuğçe, Hilal, Melike, Gönül, Yeşim, Altınkes, Arzu, Yakut, Hasan Hüseyin, Murat, Funda, Betül, Ece, Miran, Nisa, Deniz, Selda, Yüksel, Şevki, Şahin, Saim, Erol, Emine, Selma, Filiz, Aydan, Feriha Gül, Serap, Zeliha, Nur ve İlyas, Ahmet, Yüksel, Abdullah Yılmaz, Furkan, Şahin, Atiye, Nuran, Alperen, Ayfer, Yaren Özdemir, Mert, Semra, Osman, Tuğçe Pehlivan, Kübra, Ayhan Kaya, Arif Fatma, Mehmet, Murat, Betül, Zehra, Hatice, Ayten, Aytenoğlu, Engin, Can. Arkadaşlar evet, sabah bu isimleri yazdım. Evet, şifa niyetine sizlere bilhassa Allah rızası için içinde bulunduğunuz maddi manevi ne tıkanıklığınız varsa canlarım, bilhassa Allah rızası için sizlere niyet ediyorum. Arkadaşlar dediğim gibi özel olarak siz de niyet edeceksiniz. Canlarım yalnız bana yazmışsınız. Diyor ki eşimin arkadaşı işte örnek Furkan. Arkadaşlar eşinin arkadaşı Furkan, benim burada ismini zikretmem söylemem e, tabii ki önemli ama o kişinin bu videoyu da izlemesi gerekiyor ve ben e, her zaman söylediğim gibi arkadaşlar rastgele bana isim yazdırmayın. Yani eğer bunu fark ediyorum, abonem değilsen lütfen girip de bana yazdırma. Bu seferlik yapıyorum ama yani neden? Çünkü e, ben e, abonelerimin hakkına girmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Evet. Niyet ediyorum bilhassa Allah rızası için, el benim elim değil Fatma anamızın eli olsun. Maddi manevi ne sıkıntınız varsa Rabbim aydınlıklara çıkarsın.
Evet. Üzerinizdeki nasipsizlik, kısmetsizlik, baht, basiretiniz açılsın. Şifa niyetine olsun canlarım. Benden yana da her zaman dediğim gibi helal hoş olsun. Evet, parça parça ayrıldı canlar. Evet, üzerinizde çok ağır nazarı olan var. Evet, hem ağır nazara bağlı kısmetsizlik, nasipsizlik, böyle hatta sizin çok şanslı olduğunuzu dair böyle konuşmalar var. İşte bunlardan dolayı bazı e, nazar e, enerjisi var canlar ve e, çok ağır enerji de var. Evet. Bakın böyle bir kalp geldi mi her zaman ne diyorum? Yaşam enerjisi bitmiş. Tamam, kendini aydınlığa attı. Artık kalp bedene sığmıyor. Çok sıkıntılı ama aydınlandı ama arkadaşlar çok da sıkıntı enerjisi var üzerinizde. Rabbim aydınlıklarınıza eriştirsin. Önünüzü yolunuzu aydınlatsın diyorum inşallah canlarım. Bütün kalbimle evet niyet ediyorum güzellerim. Rabbim herkesin e, yuvasını kursun. Kim ne istiyorsa bugün ne dilek içerisindeyse Rabbim onu nasip etsin canlarım. İnsanın e, gerçekten belirli bir yaşa geldikten sonra canlar, e, gerçekten insan hani baba evine pek e, sığmıyor. Neden? Herkes kendi evine yakışır canlarım. Rabbim e, bu dünyaya niye geldik? Geleceğiz, sınavımızı vereceğiz. Ondan sonra e, bizim de çocuklarımız olsun, bizim de bir yaşam enerjimiz yükselsin. İnsan niye yaşar? Bir umut için değil mi canlarım? İşte evleneyim, sevdiğimle güvenli bir yuvam olsun, çocuğum olsun, ondan sonra böyle olsun, şöyle olsun. Tabii ki bakın hep istek ve niyet üzerine Allah'ın izni ve inayetiyle kurban olduğum Allah'ım. Ee, sırayla sıraya koyduğunuz ne niyetiniz, isteğiniz varsa Rabbim nasip etsin canlarım. Ee, kimisi de şey yazmış, ev e, satılmayan evler falan demiş canlarım. E, bu tabii nasibinizde kısmetinizde varsa o da nasip kısmet. Nasibinizde kısmetinizde varsa oluşur. Olur tabii ki Allah'ın izniyle. Ama e, o bu benim bahsettiğim nasibe kısmete girmiyor. Benim bahsettiğim işlerinizin hangi kapıyı çalsanız bir türlü her birinde bir bahane, bir sebep, ortada bir şey yok. Hiçbir konu, sorun yok ama olmuyor. Kapı açılmıyor canlarım. Dalyan gibi adam belki işsiz evde oturuyor. Kurban oldum Allah, yeteneği de var, şeyi de var ama önü yolu açılmıyor. Ben e, öyle öyle kişilere de niyet ediyorum canlarım. Yani o anlamda demek istemiştim. Evet. Nasibiniz, bahtınız, basiretiniz, kapalı bahtınız bu cumalar yüzü hürmetine canlarım açılmasına niyet ediyorum. El benim elim değil, Fatma anamızın eli olsun diyorum canlarım. Evet. Evet.
Çok da güzel aktı ama toplandı burada canlarım. Evet. Tabii ki benim sadece kurşun dökmemle kalmayacaksınız. Her yolu deneyeceksiniz Allah nasip ederse. Evet bakın. Aa, ayrılıyor. Evet. Oo. Gerçekten çok büyük bir ağır göz var. Yani nasıl diyeyim, konuşuluyorsun. Çok mu güzelsiniz? Çok mu başarılısınız? Yani böyle de diyorlar bakın size. Bu kadar yetenekli, bu bile iş bulamıyor. Bu bile bir yere gelemedi. Veya gibisinden. Evet böyle bak. Aslında sizin çok güzel ve şanslı olduğunuzu düşündükleri için size adam e, gıpta edip böyle özellikle konuşuyorlar canlarım. Canlar bazen de annelerimiz istemeden şöyle bir şey yapıyor. Allah'ın izniyle şöyle de oldu, böyle de oldu. Hani biraz da komşulara övünmek amaçlı, şöyle amaçlı. Sonra ne oluyor? Pat diye bıçak gibi rızkı, kısmeti, gelecek olan nasibi pat diye kesiliyor canlarım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi herkese her şeyimizi anlatmıyoruz. Biz kimin içini dışını biliyoruz canlarım. Yani ben gerçi kimsenin içiyle dışıyla ilgilenmiyorum da. Yani ne gerek var yani bu kadar detaya, millet ne yapmış ne etmiş, bize ne ya? Biz kendi işimize gücümüze bakalım. Evimizin işi gücü, çoluğumuz çocuğumuz, işimiz gücümüz bize yetiyor, artıyor bile canlar. Ama tabii ki ekstra meraklıları da var. Evet. Canlarım ben e, yılan <laughs> faranjitimden dolayı e, çok yapamıyorum. Ama dediğim gibi siz bu bittikten sonra bu video mutlaka defne yaprağı varsa, evinizde ne varsa, ada tütsüsü ne varsa arkadaşlar e, tütünmenizi niyet ediyorum. E, evet, niyet edeceksiniz. Kötü enerjinizin evden gitmesine, üzerinizde oluşan bütün kötü enerjinin gitmesine niyet edeceksiniz canlarım. Allah'ın izni ve inayetiyle öyle de oldu diyelim. Evet. Üçüncü kurşunumuz oluşuyor. Canlar diğer videomu umarım izlemişsinizdir. E, Dolunay hakkında bahsettim. Lütfen Dolunay'da sizler de ihmal etmeyin canlarım. Dualarınızı okuyun. Ya Hafız zikrini yapın. Size kötü enerji göndermek isteyen insanları e, varsa Allah korusun hani gelmeden eskiden varsa kendinizi korumaya alın canlarım. Arkadaşlar Diyelim Allah muhafaza dolunayda bir enerji oldu. Size kötü enerji yaptılar diyelim. Allah korusun. Yani civanız var değil mi? Eğer kötü enerji olduysa bu civa nasıl olur biliyor musunuz arkadaşlar? Kömür karası olur. Kömür karası. Bu kömür karası olan civayı dolunayda e, yatağınızın altına veya işte yakınınıza koyun. O öyle bir şey hissettiniz mi bu civayı e, ya toprağa gömeceksiniz ya da varsa şehrinizde akarsuya atacaksınız canlarım. Evet. Diğer videoda anlattım bu dolunaydaki e, sıkıntıları. Allah gelmeden esirgesin. Evet canlarım. E, ismini saydığım arkadaşlarıma bilhassa Allah rızası için maddi manevi ne sıkıntınız varsa, daralmanız varsa aydınlığa çıkmanız niyetiyle el benim elim değil, Fatma Anam'ın eli olsun. Evet. Canlar. Allah kurban olduğum Allah bahtımızı, basiretimizi, nasibinizi helalinden bol göndersin. Nerede tıkanıklığınız varsa Rabbim açsın canlarım. Arkadaşlar tam şu an dua ederken dışarıda müthiş bir yağmur yağıyor. Çok güzel. Evet. Harika bir yağmur indiriyor bereket ve ben bu şu an dua ediyorum canlarım. Ee, biliyorsunuz yağmur yağarken, ezan okunurken, horoz öterken kurban oldum Allah. Ee, nasip kapıları açılır, kısmet kapıları açılır, rızk kapıları açılır ve e, bu saatte edilecek dua da bir başkadır canlarım. Rabbim gönlünüzdeki güzellikleri nasip etsin. Bugün neye niyet ederseniz, neyi istiyorsanız kurban olduğum Allah e, hazinesinde çok, o hazinelerden bizlere de nasip etsin. Kurban olduğum Allah, güzel kızlarım, canlarım benim. Kim ne niyetle dinliyorsa Rabbim onu nasip etsin. Ay yine unuttum. Evet, bu videoya başlamadan önce kenara bir bardak su koyacaktınız canlarım ve içecektiniz. Şimdi bile olur, içersiniz. Hani sonuna kadar değil, üç yudumunu dahi içseniz yeterli. Yani bunu kurşun suyu niyetiyle içeceksiniz canlarım. Şifa niyetine sizlere. Evet, Allah'ın izni ve inayetiyle benden yana her zamanki gibi helal hoş olsun canlarım. Yalnız bu nazar insanı kitler, ağırlaştırır. Öyle böyle değil. Hani biraz geç kalmışsınız nazarla. Yani inanıp inanmamanız önemli değil. Arkadaşlar belirtileri vardır. Mesela günlük gidip gelirken dışarı gidiverip geldiğinizde hemen bir hafif bir baş ağrısı yakalar sizi. Ondan sonra gereksiz yere yüreğinizde sıkıntı olur. Biri sizi çağırsa veya bir konuyu iki defa söylese yüreğinize bir sıkıntı gelir. Karşıdakine bağırmak istersiniz. Konuşurken evde, hanede sesler yükselir canlarım. Ortada bir şey yokken. İşte bu da E, kronik bir nazar etkisiyle oluşur. E, hiç yoktan oluşur. Bu hanedeki kalp kırmalar da biter. E, kendiniz dahi arkadaşlar okuma yapamıyorsanız, bir şey yapamıyorsanız böyle diyelim bunu kavanoz e, farz et. Diyelim bu kavanoz. E, birkaç kaşık kaya tuzu, çok az bir çay bardağı, yarım çay bardağı sirke ve su koyarak mesela bu, ama bu cam olsun arkadaşlar. Cam şişeniz mutlaka bir kenara koyun. O bir hafta falan kalsın. Ondan sonra onu toprağa dökün. Evet, o da sizin biriken negatif enerjilerinizi, nazarı, siz görmeden konuşulan enerjiler, kötü enerjiler hepsini o sirkeli su çeker canlarım. Tabii sirkeli suyu dök, şey yaparken isim söyleyeceksiniz. Mesela falan oğlu e, falan Ayşe kızı Ayşe diyelim. Yani örnek veriyorum. Öyle e, niyet ederek o suyu kendinize niyet ederek koyacaksınız canlarım. Evet. Bugün de bu kadar canlarım. Yine diyorum benden yana helal hoş olsun. İnşallah Rabbim yerini bulsun. Benim döktüğüm e, bu kurşun Rabbim yerini buldursun. Evet, şu yağmurlar yüzüsü hürmetine, rahmetin, bereketin yüzüsü hürmetine. Evet, herkesin işi gücü rast gitsin canlarım. Evet, teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum canlarım.